Edgar Allan Poe, Kızıl Ölümün Maskesi. Kızıl Ölüm uzun süredir kırıp geçiriyordu kenti. Hiçbir salgın böylesine öldürücü, böylesine korkunç olmamıştı. Totemi kandı. Mührü ise kanın kızılı ve ürküsü. Keskin sancılar, ansızın baş dönmeleri, sonra gözenekleri boğan bir kanamayla ölüm. Kurbanın gövdesinde, özellikle yüzünde beliren kızıl lekeler, onun dostlarının yardımından, sevgisinden yoksun bırakan hastalık belirtileriydi. Hastalığın açığa çıkması, ilerlemesi ve bitmesi ise yarım saatlik bir işti. Ama Prens Prospero mutluydu, yürekliydi, akıllıydı. Ülkesindeki halkın yarısı hastalıktan yok olup gidince saraydaki şövalyelerle leydiler arasından sağlığı ve neşesi yerinde olan bin kişi çağırttı huzuruna. Onlarla birlikte kale gibi bir manastıra uzaklara çekildi. Çok büyük, çok görkemli bir yapıydı bu. Prensin o acayip, o ince beğenisinin bir örneği. Kocaman sağlam bir duvarla çevrilmişti. Demir kapılar gömülüydü bu duvara. Saraylılar kapılardan girdikten sonra demirci ocakları, çekiçler getirildi ve sürgüler eritilip kapatıldı. Amaç içeridekilerin umutsuzluk ya da çılgınlık nöbetlerine tutulup dışarı çıkmalarını ya da dışarıdan da içeri girilmesini önlemekti. Manastır erzakla doldurulmuştu tıka basa. Bu tedbirler alındıktan sonra saraylılar kolaylıkla meydan okuyabilirdi salgına. Dış dünya kendi başının çaresine baksındı. Bu zamanda yas tutmak ya da tasalanmak saçmaydı. Prens eğlence adına, zevk adına ne varsa hepsini toplamıştı bir araya. Soytarılar vardı, şarkıcılar vardı, balerinler, çalgıcılar vardı, güzellik vardı, şarap vardı. Bütün bunlar ve güvenlik vardı içeride. Dışarıdaysa kızıl ölüm. Manastıra çekilişinin beşinci ya da altıncı ayında ay sonuna doğru salgının doruğunu bulduğu sıralar Prens Prospero konukları onuruna aklın alamayacağı kadar görkemli bir maskeli balo düzenledi. Her türlü duyguyu kamçılayan bir baloydu bu. Ama önce size balonun verildiği salonları anlatayım. Hepsi altı salondu. Bir de prensin özel odası. Çoğu kere bu odalar iç içedir. Uzun ve kesintisiz bir görünümleri vardır. Kapılar iki yana sürüldü mü her yer rahatça görülebilir. Prensin acayip şeylere olan düşkünlüğünden beklenilebileceği gibi burada durum bambaşkaydı. Bölümler öylesine karışık bir şekilde sıralanmıştı ki ancak bir bölümü, belki biraz fazlasını görebiliyordu bakan. Her on sekiz yirmi metrede keskin bir dönemeç ve her dönemeçte yepyeni bir izlenim. Sağdaki ve soldaki duvarların tam ortasında uzun ve dar bir gotik pencere. Odanın girintisini çıkıntısını adım adım izleyen kapalı bir geçide açılıyordu. Bu pencerelerin camları renkliydi ama pencerenin açıldığı odanın döşemesindeki baskın renge göre değişiyordu bu renkler. Söz gelimi doğu uçtaki oda masmavi döşenmişti. Camlarda canlı mavidendi. İkinci salonun süsleri, halıları erguvan rengindeydi ve burada camlarda erguvandı. Üçüncü oda baştan başa yeşildi. Camları da.
Dördüncü turuncu döşenmiş, turuncu ışıklarla aydınlanmıştı. Beşinci beyaz, altıncı mor. Yedinci salonsa tavanı boydan boya kaplayıp duvarlardan aşağı sarkan kara kadife kilimlerle kefenlenmişti. Kilimler aynı kumaştan aynı renk bir halının üstünde kıvrımlanıyorlardı. Yalnız bu odada camların rengi uymamıştı döşemenin rengine. Burada kızıldı camlar, koyu kan rengi. Yedi odanın hiçbirinde şuraya buraya serpiştirilmiş tavandan sarkıtılmış altın süs yığınlarının arasında bir tane lamba ışığı ya da şamdana rastlanmıyordu. Ne lamba ışığı ne şamdan ışığı vardı bu iç içe odalarda. Ama geçidin odalara bakan bölümlerinde her pencerenin tam karşısında üç ayaklı demir bir sehpa üstünde bir ateş yanıyor, renkli camların arasından süzülerek ışığa boğuyordu bitişikteki odayı. Ortalığı cicili bicili acayip görüntüler kaplıyordu. Gel gelelim batıdaki siyah odada kan renkli camlardan geçip koyu döşemeye yansıyan yalaz ürkünç bir etki yapıyor ve eve girenlerin yüzlerinde öyle çılgın bir anlatım yaratıyordu ki konuklardan ancak bir iki tanesi içeri adım atacak yürekliliği gösterebildiler. Yine bu odada batıdaki duvara muazzam bir fil dişi saat dayanmıştı. Sarkacı sağa sola sallanırken donuk, ağır, tek düze bir ses çıkarıyordu. Yelkovan dönüp de saat başını çalacağı sırada saatin tunç ciğerlerinden duru, tiz ve derin bir ses kopup geliyordu. Tatlı, ezgi dolu bir ses ama öyle acayip bir tonu, öyle garip bir vurgusu vardı ki bu sesin her saat başı orkestradaki çalgıcılar ister istemez bir an duralayıp kulak veriyorlardı. Valsçilerin dönmeleri de yarıda kalıyordu ve neşeli konuklar durgunlaşıyordu bir süre. Saatin vuruşları birbirini izledikçe en coşkunların bile sarardığı, daha yaşlı başlıların karmaşık düşüncelere, düşlere dalmışçasına ellerini alınlarından geçirdikleri gözden kaçmıyordu. Ama yankılar bir kere dinmeye görsün. Hemen içten bir kahkaha sarıyordu kalabalığı. Çalgıcılar birbirine bakıp kendi sinirliliklerini, saçmalıklarını kınarcasına gülüşüyorlar. Saatin bir dahaki vuruşunda katiyen böylesi duygulara kapılmayacakları konusunda söz veriyorlardı fısıldaşarak. Ne var ki altmış dakikalık süre dolunca, ki bu uçan zamanın üç bin altı yüz saniyesi demektir, saatin vuruşu yine duyuluyor, yine eski tedirginlik, yine eski iç titremesi, eski dalgınlık. Bütün bunlar bir yana gerçekten neşe dolu, görülmemiş bir şölendi bu. Prensin beğenileri ne tuhaftı. Renkleri ve etkilerini çok iyi biliyordu. Günün sevilip tutulan kalıplarından kaçınmıştı. Tasarıları cesur ve ateşliydi. İnançları barbarca bir parıltı taşıyordu. Bazılarına göre delinin biriydi ama yakın adamları onun deli olmadığına inanırlardı.
Buna kesinlikle inanabilmek için onu duymak, görmek, ona dokunmak gerekiyordu. Bu şenliğin hazırlıklarıyla kendisi ilgilenmiş, yedi odanın düzenlenmesini kendisi üstlenmiş, konukların giysileriyle bile kendisi uğraşmıştı. Gerçekten acayipti maskeler. Parlak, görkemli, şaşırtıcı, dokunaklı Hernani'den bu yana görülenlerin tümü yer almıştı şenlikte. Elleri, kolları uyumsuz, acayip görevler yüklenmiş çiçekli, yapraklı figürler vardı. Ancak bir delinin hayal gücünden doğabilecek ateşli düşler vardı. Güzelden, düşkünden, acayipten bir sürü şey vardı ortalıkta. Korkunçtan az, iğrençten çok. Yedi odada bir aşağı bir yukarı düşler geziniyordu. Ve bu düşler içeri dışarı girip çıkıyor, odalardan durmamacasına renk alıyor, orkestranın çaldığı çılgın müziği kendi adımlarının yankısı sandırıyorlardı. Durun, işte kadife salondaki fil dişi saat çalıyor. Bir an her şey durdu. Saatin sesinden başka gürültü duyulmadı. Düşler durdukları yerde dondular. Neyse, seslerin yankısı dindi. Bir an sürmüştü zaten ve şimdi kaygısız, yarı ölgün bir kahkaha yüzüyor havada. Onların ardından. İşte müzik coşuyor yeniden. Düşler canlanıyor. Eskisinden daha büyük bir neşeyle bir o yana salınıyorlar, bir bu yana. Sehpalarda ışığı süzen camlardan renk alıyorlar. Gel gelelim odaların en batısına düşen yedinci odaya. Maskelilerin hiçbiri ayak basmıyor artık. Çünkü gece tükenmek üzere ve kan rengi camlardan daha da al bir ışık sızmakta. Ve kuzguni döşeme ürkütücü. Ve her kim ki kuzguni halıya basar, onun kulağına yanı başındaki fil dişi saatin vuruşu gelir. Oysa öteki bölmelerin uzak şenliğine dalanlar böyle duymamaktadır saati. Ama öteki bölmeler tepeleme doluydu. Orada hayatın nabzı çılgınlar gibi atıyordu. Şenliğin çalkantısı her yanı tutmuştu. Ta ki saat gece yarısını vurmaya başlayana kadar. O sırada demin de söylediğim gibi müzik durdu. Vahşiler yerlerinde kala kaldılar. Her şey eski tedirgin durgunluğuna büründü. Şimdi saat on iki kere vuracaktı. Belki de bu yüzden daha saatin son vuruşlarının son yankıları eriyip gitmeden kalabalıktakilerin birçoğu daha önce hiç kimsenin gözüne çarpmamış bir maskeli konuğun farkına varacak vakit buldular. Yeni konuk üstüne söylentiler önce kulaktan kulağa yayıldı, sonra kalabalıktan hoşnutsuzluk ve şaşkınlık belirtisi sayılabilecek bir homurtu, bir mırıldanma, en sonunda da korku, ürkü ve iğrenti yükseldi. Size betimlediğim türden bir düşler ve gariplikler dünyasında sıradan biri böyle ilgi uyandıramazdı. Doğrusunu söylemek gerekirse en akla gelmedik maskeler bile kullanılmıştı baloda.
Ama yeni gelen herkesten ileri gitmiş, prensin geniş hoşgörüsünü bile aşmıştı. En atak kimselerin yüreklerinde bile duygulu damarlar görülür ara sıra. Bütün bütüne bitmiş, tükenmiş, hayatla ölümü aynı derecede anlamsız bulanların bile alaya alamayacağı durumlar vardır. Bütün konuklar yabancının giysilerinde ve takındığı tavırda hiçbir şakacılık, hiçbir incelik belirtisi olmadığı kanısında birleştiler. Yabancı, sıska, uzun boyluydu. Tepeden tırnağa bir kefene bürünmüştü. Yüzünü gözleyen, en yakından inceleyen bile onu bir cesetten ayırt edemezdi. Yine de bütün bunları hoş karşılayabilir, hiç değilse kötüye almayabilirdi çılgınca eğlenen konuklar. Ne var ki yabancı kızıl ölüm olmaya öykünmüştü. Üstü başı kan içindeydi. Geniş alnı, yüzünün her yeri o kızıl korkuyla beneklenmişti. Prens Prospero gözleri bu düşsel yaratığa takılınca yabancı oynadığı rolün gereklerini yerine getirmek istercesine ağır ve ciddi adımlarla dolaşıyordu valsçilerin arasında. İlk anda korkuyla, belki de tiksintiyle irkildi prens. Ama çok geçmeden yüzü öfkeden kıpkırmızı kesildi. Yanı başında duran saraylılara dönerek "Kimdir bu?" diye bağırdı. "Bize bu çirkin oyunu oynamaya kim cesaret edebilir? Hemen yakalayın onu ve maskesini çıkarın. Çıkarın da gün doğarken burçlardan kimi sallandıracağımızı öğrenelim." Prens Prospero bu sözleri söylerken doğudaki mavi odadaydı. Sesi yedi odada birden çınladı. Çünkü prens cesur, güçlü, kuvvetli bir adamdı. Müzik o elini sallar sallamaz durmuştu. Prens birkaç soluk yüzlü saraylıyla birlikte mavi odada duruyordu. O konuşurken yanındakiler yabancıya doğru seyirttiler önce. O sırada yakınlarında bulunan yabancı da kararlı ve ağır adımlarla konuşana yaklaştı. Giysileriyle, davranışlarıyla çevredekiler üstünde öyle tuhaf, öyle açıklanamaz bir korku yaratmıştı ki hiç kimse onu yakalamaya yeltenmedi. Böylece önüne hiçbir engel çıkmadan prense aralarında bir metre kadar kalana dek yaklaştı. Ve koca kalabalık söz birliği etmişçesine ortalığı boş bırakıp duvarlara doğru çekilirken o baştan beri dikkati çeken ağır, ölçülü adımlarıyla yine hiçbir engelle karşılaşmadan mavi odadan mora geçti. Mordan yeşile, yeşilden turuncuya, oradan da beyaza ve siyaha. O anda öfkeden ve bir anlık korkaklığın verdiği utançtan deliye dönen Prens Prospero yerinden fırladı. Koşarak geçti altı odayı. Peşinden kimse gelmiyordu. Herkes korkudan donmuştu sanki. Prensin elinde bir hançer vardı. Gerileyen yabancıya hızla yaklaştı. Bir metre kalmıştı aralarında. Son bölmeye, kadife odanın bitimine ulaşan yabancı durdu ansızın. Dönüp prensle yüz yüze geldi. Keskin bir çığlık duyuldu.
Parıldayan hançer siyah halının üstüne düştü. Derken Prens Prospero yığıldı halının üstüne. Umutsuzluktan gelen vahşi bir cesaretle siyah odaya atıldı şenlikçiler. Fildişi saatin gölgesinde dimdik, kıpırdamadan duran yabancıyı yakaladılar. Ama hırpaladıkları mezar giysilerinin cesetsi maskesinin altında elle tutulur bir beden olmadığını görünce anlatılamaz bir dehşete kapıldılar. Kızıl Ölüm'ün varlığı böylelikle açığa çıkmış oldu. Geceleyin bir hırsız gibi gelmişti ve konuklar neşelerinin kana batmış şöleninde teker teker yıkıldılar. Yıkıldıkları yerde öldüler ve şenlikçilerin sonuncusu tükenirken fildişi saatin hayatı da tükendi ve sehpalarda alevler söndü ve karanlık ve çürüme ve kızıl ölüm hepsini korkunç boyunduruğuna aldı.